Nasıl bir zamandayız düşünebiliyor musunuz kardeşlerim? İslam'ın güzelliğinin farkına varabiliyor musunuz? Gençler, kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, evleneceğiniz zaman tertemizini arayınız. Bakın bu sohbetlerde çok defa anlattım size. Evlenirken güzelliğe, yakışıklılığa bakmayın, Allah için bakmayın ya. Dünyanın en güzelleri evleniyor birbiriyle, 2 ay sonra boşanıyor, 5-6 ay sonra birbirlerine giriyorlar. En zenginler evleniyor, doğum gününde şu kadar karat pırlanta taktı. Efendim çocuğu oldu, gidip özel milyonluk jip aldı. Ya bazıları var bunları izliyor. Gece gündüz magazinler izler. Bu da bir hastalıktır yani, çok da günahtır, Allah muhafaza eylesin. Bunları anlatıyor. Millet de bunları izliyor. Şimdi hani bu kadar para var, bu kadar zenginlik var, şan şöhret var. Neden bu evlilik yürümüyor? Çünkü Allah rızası yok. Allah rızası olmasa insan tahammül eder mi birbirine? Etmez. O halde evlenecek kardeşlerim, gençler, şöyle kaşı olsun, böyle gözü olsun, şöyle boyu posu olsun, efendim şunu beklentim var, şöyle şeyler isterim. Hayır, hayır. Bir Müslümana yakışan nedir? Dini için evlenmektir.